Mehmet Çetinler, probiyotik kapsülü 2 kutu aldım. Biri bitti. Bağırsaklarım rahatlamaya başladı. Probiyotik. Daha birisi bitti diyor. Bağırsaklarım rahatlamaya başladı. <clears throat> Hemen hissediyorsunuz. Kandida mantarına savaşın. Savaşan bir ürün. İbrahim Gökçek Hoca teşekkür ederim. Buradaki bu kapsül farklı probiyotik. Birçok 15-16 çeşit faydalı bakteri içerir de bunlardan en önemlisi Lactobacillus acidophilus. Laktik asit ürettiği için Lactobacillus acidophilus deniyor. Bu kandidayı yok eden asit üretir. Bağırsakları düzenler. Daha önce normal kapsülle veriyorduk. Etkiliydi. %60, %70. Ama yeni bir kapsülle değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Midede çözülmeyen yeni bir kapsülle tekrar ürettik ve geliştirdik. Çok çok memnunuz. Herkes de memnun.